Evet, Adana'da limon para etmiyor. 2 liraya satıcı bulamıyoruz. Çiftçi olarak mağdur olduk. Elimizde kaldı limonlarımız. Bahçenin kökünü kestiriyoruz. Evet. 9 senelik emeğim boşa gitti. 9 yaşındaki limon bahçemi bu şekilde söktürüyorum. Bu da ağaçların üstündeki limonlar hasat edemedim. Söküm yapıyoruz. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Geçen sene de bu şekilde böyle dalında kaldıydı. Ücretsiz verdik. Şu anda bahçenin hali.